Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava Bitcoin madenciliği yapabileceğiniz üç tane site tanıtacağım. İlk sitemizin ismi Solar Mining. Açıklamadaki linkten siteye kayıt olduktan sonra e, giriş yapıyoruz ve e, bizi böyle bir ekrana atıyor. E, bu ekranda istediğiniz hangi e, coin'i madencilik yapmak istiyorsanız o coin'i seçiyorsunuz. Ben ilk Dogecoin'i seçmiştim. Süre yaptıktan sonra Bitcoin'e geçtim. E, buradan istediğinizi seçebilirsiniz. E, seçmek için de şöyle üzerine gelip gördüğünüz gibi gelince şöyle bir tik çıkıyor. Buraya bastığınız zaman şimdi hemen Litecoin'i şu an madenciliğine başladı gördüğünüz gibi. Bitcoin'de kalsın benimki. E, siteye giriş yapınca size bedava olarak e, madencilik gücü veriyor. on, e, on madencilik gücü veriyor. E, siz bunu şuradan sanırım, şuradan ha, gördüğünüz gibi kırmızı zaten. Buradan e, siz de madencilik gücü alarak e, bunu arttırabiliyorsunuz. E, işte buraya miktarı falan girip ondan sonra buradan exchange dediğiniz zaman bu madencilik gücü size gelmiş oluyor. E, bu kazandığınız şey e, coinleri nasıl çekeceğinizi gösteriyor. Yani burada kazandığınız bitcoin'i falan nasıl çekeceğinizi gösteriyor. Buradan withdraw kısmına geliyoruz. Buradan çekmek istediğimiz coin'i seçiyoruz. Mesela ben Bitcoin'i seçeyim. Buradan Bitcoin'i seçtikten sonra buraya Bitcoin cüzdanımızı yazıyoruz. Eğer Bitcoin cüzdanınız yoksa açıklamada verdiğim linkten Bitay üzerinden alabilirsiniz. Ee, önceki videolarda Bitay'dan nasıl alabileceğinizi göstermiştim. Kanala girerek o videolara bakabilirsiniz. Ee, oradaki Bitcoin adresinizi aldıktan sonra buraya yapıştırıyoruz. E, siteye kayıt olarak olurken sizden bir pin kodu istiyor. Pin kodu yapmanızı istiyor. O pin kodunu da buraya yazıyorsunuz. Sonra ben robot değilim deyip withdraw diyorsunuz. Tabii bunu çekebilmeniz için belirli bir miktar, miktar var. E, U S D yani dolar çekebilmek için en az bir dolar olması lazım. Ayrıca dolar, doları da e, buradan Payeer üzerinden e, veya Perfect Money'den çekebiliyorsunuz. Diğer servisleri eklememişler. E, Bitcoin için gördüğünüz gibi şurada da yazıyor. Şu kadar olması gerekiyor. Litecoin bu kadar, işte beş yüz dolar falan olması gerekiyor. Minimum çekebilmeniz için. Zaten bu tür sitelerin mantığı şudur. E, siz girersiniz, yatırım yapmayacaksınız. Hani hiç yatırım yapmadan sadece madencilik yapmak istiyorsanız kayıt olursunuz. Buradan e, işte coin seçersiniz. Ondan sonra bırakırsınız. Bu kendi kendine yapar. Siz bir ay sonra girersiniz, iki ay sonra girersiniz, bir hafta sonra girersiniz. İşte çekme miktarına ulaştığı zaman bu coin'i çekersiniz. Bu sitelerin mantığı budur.
E, şimdi ikinci sitemize geçelim. İkinci sitemiz e, DogeWorld. E, bunda yapmanız eğer az önce sitede dediğim gibi eğer e, bir yatırım yapmayacaksanız bunda da yapmanız gereken aynı şeyler. E, açıklamadaki linkten kayıt oluyorsunuz. Daha sonra siteye gidiyorsunuz. E, girdikten sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu kendiliğinden zaten sadece Dogecoin madenciliği yapıyor. Gördüğünüz gibi bende şu an sekiz Dogecoin var. E, bu sekiz Dogecoin nasıl oldu? sekiz günde oldu. Yani e, kayıt olurken size üç yüz madencilik gücü veriyor. Bu üç yüz madencilik gücü günde bir Dogecoin kazıyor. E, günlük bir Dogecoin kazanıyorsunuz. Bu siteden de e, şuradan şeyi satın alabiliyorsunuz, madencilik gücü. Hemen oraya da göstereyim. E, çıkış yapmış. Ben de hemen giriş yapalım. Buradan e, size uygun olanı seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, bu bize ilk başta verdiği üç yüz altmış beş gün boyunca yapabiliyorsunuz. Yani üç yüz altmış beş Dogecoin ediyor bu. E, burada diğer e, seçenekler de var. Buradan istediğinizi satın alabiliyorsunuz. E, şöyle withdraw kısmına gelelim. Çekim yapabilmek için burada yüz Dogecoin değil, pardon, yirmi beş Dogecoin yapmanız gerekiyor. Yani yirmi beş gün sonra kayıt oldunuz. Bu site, bu siteye kayıt olduktan sonra yirmi beş gün sonra e, Dogecoin çekebiliyorsunuz. Buraya işte miktar yazıyorsunuz. Mesela yirmi beş yazalım. Buraya Dogecoin adresinizi yazıyorsunuz. Eğer Dogecoin adresiniz yoksa yine Bitay üzerinden alabilirsiniz. Buraya withdraw dediğiniz zaman o çekecek. Şu an bende olmadığı için çekmiyor. Ee, hemen bu siteye de geçelim. Üçüncü sitemiz Doge Live isimli site. Açıklamadaki linkten yine bu siteye de kayıt olabilirsiniz. Yani bu ekrana gelebilirsiniz. Ee, burada e, geldikten sonra şöyle Dogecoin adresinizi yazıyorsunuz. Bu sitede de sadece Dogecoin e, madenciliği yapabiliyorsunuz. Burada şu kilit yerine tıkladığınız zaman giriş yapıyor. Kayıtlı değilsiniz de e, direkt giriş yapıyor. Hemen giriş yapsın. Heh. E, giriş yaptıktan sonra bizi şöyle basit bir panel karşılıyor. Bu panelde gördüğünüz gibi Dogecoin madenciliği yapıyor. Bu e, yine bize ücretsiz şey veriyor. Şurada da gösterdiği gibi. E, günlük sıfır nokta sıfır iki Dogecoin veriyor bize. Bu sınırsız bir paket. E, eğer bir yatırım yapmazsanız buradan e, kazanmanız biraz zor olur ama yatırım yaparsanız da şurada yatırım yapmak için de e, şurada görüyorsunuz altta e, Add More Plans yazıyor. Burada mesela iki yüz Dogecoin'a günlük yedi Dogecoin kazanabilirsiniz. Ve e, bu gayet karlı bir şey bence. Ben de alacağım zaten bunları. Daha yeni bu siteleri keşfettim.
E, günlük yedi, yedi Dogecoin veriyor ve şu plan sizden hiç gitmiyor. Sanırsam aldığınız planlar da gitmiyor ama e, gidebilir. Tam bilmiyorum onu. Buradan e, iki yüz Dogecoin'e günlük yedi, yedi Dogecoin kazanabilirsiniz. Yani e, bu sitede e, gayet karlı çıkarsınız. Çünkü hani iki yüz Dogecoin veriyorsunuz. Günlük yedi Dogecoin geliyor ve e, bu sınırsız bir şekilde ilerliyor. Sistem açık kaldığı sürece bu sizde kalıyor. E, ayrıca e, hemen bunun withdrawal kısmını göstereyim size. Yani çekim nasıl çekeceğinizi göstereyim. Tabi diğer sitelerle aynı ço-, çoğu site. E, hemen minimum Dogecoin gördüğünüz gibi otuz Dogecoin. Maksimum da elli bin çekebiliyormuş sitede. E, yani elli bin olana kadar kasıyorsunuz. Şu, e, şurada gördüğünüz gibi affiliate yazıyor. Bu şey oluyor. E, siz bir birilerini davet ederseniz siteye, e, onların kazandıklarından bir miktar siz de kazanıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. E, bu yani bir nevi referans sistemi. E, bu diğer sitelerde de var yani. E, DogeWorld ve Do-, Solar Mining'de de var. Gördüğünüz gibi şurada partner olarak almışlar burada misal. İşte burada gördüğünüz gibi referral olarak gösteriyor. Bunları yapmanız sizler için daha karlı olur. Çünkü e, bunlar da sadece sisteme birilerini kayıt ettirerek e, Dogecoin, yani bu madencilik şeylerinden kazanırsınız. Gördüğünüz, şuradan göstereyim. E, gördüğünüz gibi bizde üç yüz şey var. Madencilik gücü var. Birini çağ-, e, siteye kayıt ettirdiğimiz zaman onun kazandığının yüzde onundan biz de kazanıyoruz. E, yani bu sitede misal böyle. Burada nasılmış? E, buraya da kayıt ettirince yine belli bir miktar kazanıyoruz. Aynı bunda da aynı mantık yani. E, bu sitelerin mantığı böyledir. E, şey yapmanıza gerek yok. Hani misal, e, daha önceden gösterdiğim A D B T C gibi, işte Faucet Crypto gibi sitelerde her gün girip e, işte reklamlara tıklamanız, bir şeyler yapmanız, siteleri ziyaret etmeniz vesaire gerekiyor. Ama bu sitelerde hiçbir şey yapmanıza gerek yok. E, tek yapmanız gereken kayıt olmak. Daha sonra bunları e, mesela bir kenara kaydedersiniz. Siteleri işte bir not defterine vesaire linklerini kaydedersiniz. E, ondan sonra e, işte bir ay sonra girersiniz, iki ay sonra girersiniz. Sitelerden çekim yapabilirsiniz. E, bu, bu süreçte de işte Faucet Crypto, A D B T C gibi sitelerden de e, kasarak bedava Bitcoin, Dogecoin kazanabilirsiniz. E, bu, bu arada niye durmadan Faucet Crypto diyorsun diyerseniz şöyle göstereyim sizlere. Hemen Bitay üzerinden göstereyim. Gördüğünüz gibi e, diğer şeylerden yokken e, ben e, Faucet Crypto üzerinden durmadan Dogecoin çekim yapıyorum. Yani kazandıkça Dogecoin olarak çekiyorum. Gördüğünüz gibi iki yüz yirmi yedi Dogecoin birikmiş. E, yani Çok basit bir şekilde bu kadar Dogecoin'i biriktirdim. Ee, az önce gösterdiğim sitelerden hemen Solar Mining hangisindeydi? Ee, hemen bir saniye onu bulayım. Sanırım buradaydı. Ee, gördüğünüz gibi hemen şurada e, alfa paketi, yani iki yüz Dogecoin'e size tavsiye ettiğim paket, hani en ucuz olan paket yedi Dogecoin veriyor ve iki yüz Dogecoin istiyor. Ee, burada da gördüğünüz gibi ben çok kısa bir sürede hemen iki yüz yirmi yedi Dogecoin kastım. Ee, ayrıca hani çok bir uğraş da vermedim. Günlük bir saatlik bir uğraş sonucunda bu ortaya çıktı. Yani daha da çok uğraşsam daha çok da kazanabilirim tabii ki de. Yani bu iki yüz Dogecoin için ben buradan e, bunu alsam günlük yedi, yedi Dogecoin verecek bana ve bu sınırsız bir şekilde ilerleyecek. Bu sistemlerin mantığı böyledir. Hani bir sistemden eğer hani hiç para yatırmadan bu işe girmeyi düşünüyorsanız e, bir sistemden kazandığınızı diğer sisteme geçirmeniz gerekiyor. E, bunu da e, mesela Bitay gibi aracı borsalarla yapabilirsiniz. E, e, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. E, açıklamadaki linkten kanala abone olmayı ve e, videoyu beğenmeyi unutmayın. E, ayrıca Telegram kanalımıza gelerek videolardan haberdar olabilir ve e, videolar dışında da tavsiyelerde bulunuyoruz orada. Onlardan da haberdar olabilirsiniz. E, iyi günler ve bol